Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim bir tane videomu bir sürü görüntüleme gelmiş. O yüzden size sürpriz bir tane oyun oynayacağım bir sonraki videoda. Şimdi Sprunki oynayacağız ama bir sonraki videoda yorumlara yazın istediğiniz videoyu, hemen şıp diye oynayalım bunu. Evet hadi bakalım arkadaşlar.
Büyük olsun yüz yetmiş beş ayarda.
Benim, benim en sevdiğim V I P olmuş, o yüzden oynayamıyoruz ya. Ben size bunları gösterecektim ama gösteremeyeceğim.
Arkadaşlar
Bunlar yeni gelmiş. Şimdi indi Ready Bob değerli oynayalım.
Arkadaşlar çok uzun sürüyor. Sadece çok uzun sürüyor. Canımız çok sıkılacak.
Evet hadi bakalım.
Onu da uyku çok
Çok değişik.
Neyse arkadaşlar böyle olsun. Sonra arkadaşlar olacak.
Arkadaşlar değişik oynuyor.
Evet.
Evet hadi bakalım arkadaşlar.
Güzel arkadaşlar.
Bunlar çok değişik ya.
Arkadaşlar evet çok kolay. Çok kolay. Bu aşırı kolay bir şey bu. Aşırı kolay. Arkadaşlar başlıyoruz arkadaşlar.
Bu ne değişik şey arkadaşlar.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Değil mi?
Şimdi arkadaşlar
Bu ne ya arkadaşlar?
YouTube'a giriyoruz. YouTube'a
Bence bu çok sıkıcı.
arkadaşlar videoyu
Arkadaşlar.
mesela
Olur mu ya?
atıyorum arkadaşlar, ben atıyorum yani. Ha, şimdi telefon açıyoruz. Ha, ne açıyoruz? Açıyoruz. Hayır,
Arkadaşlar bu ne ya? Çok sıkıcı. Çık gitsin be. Şimdi Brainrot'u oynayalım.
arkadaşlar bakın ben şu an nasıl ayarlayacağız ya?
Bunların sesi yok mu abicim?
Lan ben nereye girdim? Bu oyuna girdim lan ben. Arkadaşlar ben hangi oyundayım? Ha bu.
Arkadaşlar siz yaparsınız. Böyle.
La oyun.
Yükle bakıyoruz.
Hadi hadi bakalım.
Bakın arkadaşlar yüklüyoruz.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah. Trallallero, trallallà, porco Dio e Dio e Trallallero, trallallà, porco Dio, porco Allah.
Arkadaşlar.
Trallallero, trallallà, porco Dio e Dio Trallallero, trallallà, porco Dio, porco Allah. Trallallero, trallallà, porco Dio e Dio Trallallero, trallallà, porco Dio, porco Allah. Trallallero, trallallà, porco Dio, Dio.
Süleyman Ali kanalına abone olmayı unutmayın.
Lobito Bandito var.
Hoşçakalın.
Hayır, ben bu reklamdan bıktım arkadaşlar. Siz de bıktıysanız like atın. Kursala ne ya? Ben Brainrot'ta bildiğim karakter olduğunu hatırlamıyorum arkadaşlar. Siz biliyor musunuz bu karakteri? Biliyorsanız yorumlara yazın. Buradakilerin hepsini bilirim de yani hiç bunu bilmiyorum. Babamı şempanziyonu. Brr patapim fırlaya fırlaya la bakka satın satın satın. Şempanzin bana bana gambala bu sürücü kamelo. E bu ne o zaman? Bu keçi ne? Brainrot'ta böyle bir keçi var mı arkadaşlar? Oğlum bu ne lan? Red Bench. Of of. Harbicim kendiniz yerine keçi koymuşsunuz ya buraya. Keçi koymuşsunuz harbicim. Bu nedir? Don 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 don. Ya anomali ki. Patasa. Bunlar niye başkalarının adlarını söylüyor?
Hemen sen bana.
Cactus.
Allah'ım. Ben bu reklamlardan bıktım artık.
Gigante. Cactus gigante.
Bu ne ya?
Pino, pino, pinguino, cocosino, pinguino, cocosino.
Ya penguinle Fokus'un ne alaka? Derillerle.
Lirila, lirila, elefante nel deserto.
Bu bir tek kendi onu şu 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 şu.
Lirila, lirila.
Ne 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 kabarel.
Anomali mengerikan yang tung keluar pada sahur. Tung, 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 tung. Sahur. Anomali mengerikan yang tung keluar pada sahur. Tung, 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 sahur. Anomali mengerikan yang tung keluar pada sahur. Tung, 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 tung.
Yirmi beş saniye gitti. Saymam tabii ki de bu be. Arkadaşlar ondan çıktık. Ya bunlar niye V I P oldu ki? Harbicim ben onları oynamak istiyorum. Korkulara bakalım. Bunlar işte. Arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar neye bastık? Bunlar çıktı acaba ve bunlar niye burada? Arkadaşlar bak.